Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Hafta sonu kahvaltınız için harika bir tarifim var. Tam bir lezzet harikası diyebilirim. Karadeniz yöresine ait muhlama yapacağız. Hemen yapımına geçeyim. İlk olarak tereyağını tavamıza alalım ve kısık ateşte fokurdayana kadar eritelim. Yalnız yakmamaya dikkat edelim. Ekmek bandırmalık bir kıvam için tereyağını üstte tutmamız gerekiyor. O yüzden tereyağının dibe çökmesini önlemek için yağı yakmadan kaynatmak gerekiyor. Evet, yağımız bakın fokurduyor. Şimdi mısır ununu ekleyebiliriz. Kısık ateşte unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Muhlama yaparken kullanacağımız malzemenin kalitesi çok önemli. Doğal malzemelerle yapıldığında lezzeti de ona göre artacaktır. Eğer sofranızda muhlama varsa kesinlikle kahvaltının geri kalanını az tutun derim. Çünkü ister istemez muhlama tıka basa doymanıza neden oluyor. Soğumasın derken bir bakmışsınız ki ekmeği bandıra bandıra mıhlamanın yarısı bitmiş bile. Evet, bakın onun rengi değişmeye başladı. Muhlama yaparken marketlerde satılan ince öğütülmüş mısır unu değil de mıhlamalık un kullanmanızı öneririm. Muhlamaya kuymak da denmekte ama aslında Trabzon'da kuymak, Rize'de ise muhlama yapılmakta. İkisi arasında çok fazla bir fark yok. Kuymakta mısır unu fazla kullanılmakta, muhlamada ise peynir daha fazla kullanılıyor. Evet, bakın onun rengi istediğimiz kıvama geldi. Şimdi suyunu dökebiliriz. Yalnız suyu birden dökmüyoruz. Kıvamını ayarlayarak yavaş yavaş dökelim. Su yerine süt kullananlar, hatta sulu süt karışımı kullananlar da var. Böyle de yapabilirsiniz tabi ama ben süt sevmediğim için sadece su kullanıyorum. Tuzunu da ekledikten sonra karıştırarak pişirmeye devam edelim. Evet, kıvam almaya başladı ve dikkat ederseniz tereyağı üzerine çıkıyor. Artık peynirini ekleyeceğiz. Kullanacağınız peynir çok önemli. Koloti peyniri olması gerekiyor. Ama eğer onu bulamazsanız dil peyniri, çeçil peyniri, hatta kaşar peyniri dahi kullanabilirsiniz. Hemen bir püf nokta vermek istiyorum. Peyniri tavaya attıktan sonra çok fazla karıştırmayın. Dibinin de tutmaması için tabii ki ara ara karıştırın. Eğer çok fazla karıştırırsanız o uzayan görüntüden eser kalmayacak arkadaşlar. Muhlamanın hazır olup olmadığını anlamak hiç zor değil. Tereyağı üste çıkmaya başlayınca hazır demektir. Muhlama soğuk olarak yendiğinde tadı olmayacağı için sıcak olarak tüketmeniz gerekiyor. O yüzden kahvaltı sofranıza en son getireceğiniz muhlama olsun. Evet, muhlamamız hazır. Şimdi size nasıl uzadığını göstermek istiyorum. Bakın.
Tereyağı, mısır unu ve kıvamıyla büyüyecek olan peynirin muhteşem birlikteliğini görmek için kolları sıvayıp mutfağa girin. Ekmeği bandıra bandıra yerken bittiğini fark etmeyeceksiniz bile. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.